Merhaba sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Güneş Burcu, Ay Burcu, Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Evime, kanalıma, videoya hoş geldiniz diyorum. Şimdi Eylül ayını bitirdik Allah'ın izniyle. Ekim ayına giriş yapıyoruz. 28 Eylül 4 Ekim arasında bakalım şöyle enerjiler ne şekilde akıyor. Bir görelim istiyorum. Bugün 27 Eylül Pazartesi, Merkür durağan harekette ve retroya başlıyor. Bakalım bize neler getirecek, neler götürecek bu 3 haftalık süreç, hafta hafta bir görelim şeklinde gene videolarımızı çekeceğiz Allah nasip ederse. Arkadaşlar şimdi evet, öncelikli olarak bir bakalım Aslan burçlarının genel hafta etkileri neler olabilir? Diğer videolarda da verdiğim bir ön bilgiyi size de vermek istiyorum sevgili aslanlar. Şimdi Merkür Retrosu'ndan gerçekten çekinmeyin. Retroda iletişime evet dikkat etmemiz gerekiyor. İletişim araçlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ekstra. Bunlarda aksaklıklar yaşayabiliriz. Bunun yanı sıra biten, giden ilişkilerimizde, eski ilişkilerimizde gerçekten tamir edilmesi gereken durumlar varsa bu ilişkiler de önümüze gelecektir. Tamir edilmesi gereken yerler tamir edilecektir arkadaşlar. O yüzden endişeye kapılmadan ya da kükremeden önce bir düşünün. Gerçekten o ilişki tamir edilebilir mi? Sizin ne kadar dahliniz oldu? O insana ne kadar daha katlanabilirsiniz ya da katlanamazsınız? O insan sizin hayatınızda olmalı mıydı, olmamalı mıydı? Şeklinde bir düşünün, şöyle içselleştirin durumu. Ona göre hareket edin. Çünkü eski ilişkiler patır patır dökülebilir. Siz de birilerinin eski ilişkisi olduğunuz için siz de bu hamleyi yapmak isteyebilirsiniz. Önemli olan içsel şunu düşünün. Ben ne kadar hatalıydım? Yani ben bu işin neresindeydim? Bitmesine ne kadar katkım oldu? Ya da yeniden yapılanması gerekir mi, gerekmez mi? Duygularınızı şöyle bir analiz etmeye çalışın. 3 hafta vaktimiz olacak. Çünkü ilişkiler açısından hani hak edilmeyen davranışlar açısından güzel zamanlar olacak. Bunu da deneyimleyebilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olayım arkadaşlar. Şimdi bir bakalım, kartlarımızı bir açalım. Meleklerden de bir rehberlik isteyelim bu haftayla ilgili özellikle. Ondan sonra okumamıza geçelim arkadaşlar.
Evet. Gökyüzünden işaret isteyelim. Arkadaşlar bu bölümü isterseniz sardırabilirsiniz de. Ama genelde kartları kararken sizinle o haftanın astrolojik etkilerini konuştuğum için önemli doneler veriyorum, önemli tiyolar veriyorum. Bunları da duymak bence sizin yararınıza olacaktır. Ayrıca 4 gündür Osho Zen dönüşüm tarotundan, Osho pardon dönüşüm tarotuyla ilgili çekimler yapıyorum. Her gün kolektife bir adet farkındalık kartı çekiyorum. Yani hayatımızda neler olmalı, neleri dengelemeliyiz şeklinde, neleri fark etmemiz gerekiyor, nelere boş yere üzülüyoruz, neleri fazlaca yapıyoruz, nelerden kurtulmamız lazım diye. Bu videoları da takip ederseniz gerçekten faydalı olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek enerjiyi bir açalım. Bakalım neler oluyor, bitiyormuş. Aslan Burcu'nun kartıyla açtık arkadaşlar. Güç kartı, Büyük Arkana ve Aslan Burcu'nun, o süper. Harika. İmparatoriçe. Aslanlar, finansal konulara bu hafta lütfen ekstra dikkat edin. Ekstra dikkat edin. Çünkü finansal bir takım sıkıntı ve kayıp yaşayabilirsiniz. Bir takım hilelere de maruz kalabilirsiniz. Enerji olarak gerçekten çok yükseksiniz. Fakat içsel olarak ve spiritüel konularda sanki aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bu hafta hislerinize çok güvenmeyin derim. Çünkü bu hafta sanki biraz daha elle tutulur, gözle görülür donelere ihtiyacınız olacak gibi. Şimdi güç kazandığınız, gücünüzü yeniden topladığınız bir zaman dilimi. Bu çok güzel. Güç kartıyla ve İmparatoriçe kartının yan yana gelmesiyle ve altında romantizm kapısı, 7. çakra, başmelek Cebrail ile birlikte evrene bağlandığınızı, sistemden gerçekten kuvvetli bir destek aldığınızı söylüyor bana. Uzun zamandır eğer bir ilişkiniz yoksa bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hem de 33 rakamıyla birlikte bu ilişki sizin ruh eşiniz olabilir. Artık ruh eşinizle karşılaşacak olabilirsiniz. Bu hafta, bu dönem ya da ruh eşinizden diyelim ki ilişkide uzun zamandır bekletilen bir şeyler varsa O beklettiğiniz ilişkiye yeniden bir kapı açmaya, işte tamir edip kapı açmaya da çalışabilirsiniz. Çünkü aranızda bitmeyen, kopmayan bir bağ var. Bunu fark edebilirsiniz bu hafta spiritüel manada. Şimdi ama gündemde baktığımız zaman gerçekten finansla ilgili bir konuda mutsuzsunuz. Parayla ilgili bir takım sıkıntılarınız var. Alma verme dengenizin şaştığını, veren el olmak isterken alıcıda kaldığınızı ya da istediğiniz kadar veremediğinizi görüyorum. Çünkü maddi sıkıntılarınız var ve bu sizin psikolojinize gerçekten çok yansıyor. Ama daha olgun davranın lütfen bu konuda. Yani param olursa iyiyim, param olmazsa kötüyüm şeklinde sakın lütfen kendinize bunu yapmayın. Çünkü eğer böyle yaparsanız bir takım illüzyonlarla ve hilelerle karşılaşıp da yanlış adım atabilirsiniz. Yani o para hırsıyla bir anda gerçekten çok yanlış kararlar verebilirsiniz. Paranızı biraz daha dengeli harcamaya dikkat edin, elinizde tutun. Çünkü çok fazla dağıtıyorsunuz, belki çok fazla harcama yapıyorsunuz. Ondan sonra da önünüzü göremiyorsunuz. Kendinizi nasıl ifade edeceğinizi de bilemiyorsunuz. İçinize çekiliyorsunuz. Bu sefer de bu sizde derin bir üzüntü yaratıyor. Bunu yapmayın kendinize. Çünkü sakladığınız bir takım şeyler var. Kendinize bile itiraf edemediğiniz maddi konularla ilgili bir başlangıç yapmak isteğiniz var. Kendinizi şu an yalnız bırakılmış, bir sürü yükü sırtına almış hissediyorsanız da bunu yapmayın. Eğer size böyle davranan insanlar varsa onlarla da yumuşak bir dille konuşup kendinizi gerçekten ifade etmeye çalışın. Çünkü 5. çakrada da bir takım dengesizlikler, kendini ifade edememe durumu var. Eğer 5. çakrayı çok fazla çalıştırıyorsanız da muhtemelen çok fazla kalp kırıyorsunuz demektir. Bunu da yapmayın. İnsanların hakkına girmeyin. Kalp kırmayın arkadaşlar. Sonra çünkü o para yüzünden çekişme yaşadığınız ya da kırdığınız kalpler yüzünden de finansınızda bir blokaj yaratabilirsiniz. Lütfen bundan dikkatli olun derim. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bir yeni ay zamanı diyor. Önümüzde zaten 6 Ekim'de bir yeni ay olacak. Güzel de bir yeni ay olacak. Bunun haricinde şöyle baktığım zaman önünüzü görememekten dolayı gerçekten çok üzgünsünüz. Çünkü maddi anlamda ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yani önünüzü kestiremiyorsunuz bir türlü. Yani önümde ne olur? Atıyorum eğer ticaretle uğraşıyorsanız mal mı almalıyım, parayı mı tutmalıyım, hangisine yatırım yapmalıyım diye büyük bir ikilemde olabilirsiniz.
O yüzden de önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Maddi ve manevi yük bindiğini hissedebilirsiniz. O yüzden üzüntü duyabilirsiniz. Yalnız dediğim gibi özellikle hatta şu an şunu söylemek istiyorum. Dijital alanda paranız varsa şayet sevgili aslan burçları, dijital alanda paranız varsa şayet lütfen o parayı geri çekin, reale dönüştürün. Çünkü yani ayağınızın kayıp da bir anda o tepe taklakta gelebilirsiniz. Yani bir anda bütün birikiminizin avuçlarınızdan uçtuğunu, buharlaştığını görebilirsiniz. Ne olur bu konuda dikkatli olun. Dijital para kullanmayın. Önünüzü görebileceğiniz şekilde hareket edin demek istedim. Şu an böyle bir enerji aktı çünkü bana. Andaki güç gene <laughs> sevgili aslanlar. Seviyorum sizi ya. Gerçekten çok seviyorum. Aslanları çok çok seviyorum. Aslanlar duygularını yaşayan insanlar. Onlar hani duygularını saklayamayan insanlar diyeyim daha doğrusu. Ama gerçekten çok güzel. Kabullenme. Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenmeyle gör. Bu şekilde ilham verir ve herkesin en üstün potansiyeline yükseltirsin dedi. Arkadaşlar çevrenizdeki insanları olduğu gibi kabul edin lütfen. Onları kendinize birer yük gibi görmeyin. Onların da potansiyellerinin olduğunu kabullenirseniz o insanları, örneğin bu aile bireylerinizden biri olabilir. O insanın bir yük değil de sizin ailenizden biri olduğunu kabullenmeniz çok daha kolay olacaktır. Aksi halde o insanı yük olarak gördüğünüz müddetçe siz de o da mutsuz olacaktır. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver. Bu konuyu zamanına bırak dedi. İşte iletişiminizde bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kırmayın, kırılmayın. İlahi akışa bırakın bakalım bir. 7. çakra da çünkü çok güzel çalışacak sizde bu hafta. Bir bırakın bakalım ilahi olan size ne gösterecek sevgili aslan burçları. Bu kendini atan karttı, değneklerin ikilisi, bir karar aşamasındasınız. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim dedi. İlahi, hani dedi ya burada da ilahi yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim dedi. Rumi buraya imzasını attı. Sizin için bir güzellik var. O yüzden savaşmanıza, kimseyi yük gibi görmenize, boğaz patlatmanıza, üzülmenize, kavga etmenize gerek yok. İlahi sistem yanınızda sizi destekleyecek ve size gerçekten bir karar, hani iki güzellikten yani iki rahmetten birini yaşayacaksınız arkadaşlar bu hafta. Gerçekten bir güzel gelişmeyle karşılaşacaksınız. Kadehlerin ikilisinde de der ki aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Bir aşkla, hani dedik ya, Kadersel bir aşkla tekrar karşı karşıya gelebilirsiniz. Kadersel çünkü bu. O sizin ruh eşiniz. Onunla karşı karşıya gelebilirsiniz. Güzel bir iş ortaklığı yapabilirsiniz. Bir şeyleri yanlış anladığınızı görebilirsiniz. Kadehlerin içi olanı da zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir dedi. Kadehlerin yani kupaların prensi diyebiliriz buna, bu karta. Bir teklif alabilirsiniz, bir teklif götürebilirsiniz. Bu da sizin için gayet güzel ve verimli olacak şekliyle çıkıyor. Arkadaşlar güzel bir hafta olsun diliyorum inşallah. Hepimiz için ve sizler için. Kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Videoyu da beğenmeyi unutmazsanız teşekkürlerimi sunarım. Ekim'in ikinci haftası görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.